Kalkmadan. Şu Kurya'nın ablası meselesini ne yapmayı düşünüyorsun? Bütün gün telefonlarım susmadı da.. Sessize al anneciğim, susar. Ha bu arada Kuryenin ablası değil, şoförün ablası. Sen de bildiğin gibi. Hep, babamla beraber aklandı ya çocuk, bilmiyorum biliyor musun ama.. Annenle düzgün konuş. Hiçbir şeyi ciddiye almadığın gibi, bunu da ciddiye almıyorsun. Ne hoş. Keşke biz de senin gibi davranabilsek. Ama takdir edersin ki evimizde personel olarak çalışan bir hemşireyle adının anılması hiç hoş değil. Hemen yarın gazetelere bir tekzip göndeririz. Çok sevinirim. Yukarı çıkıyordum ama evinizde personel olarak çalışan hemşire ben olduğum için adım geçince dayanamadım. Ben bu işlerden pek anlamam. Ama Teksi belki Cenk Bey'in beni nasıl oyuna getirdiğini de eklemek istersiniz. Farklı bir tekzip olur. Cenk Bey klişeleri sevmiyor çünkü. Tam tahmin ettiğim gibi. Hikayeyi bilmiyorsunuz. Tabii ben fakir ama gururlu. Pardon. Fakir ama tribal kız olduğum için... ...beyefendi şu anda yorganın altında... ...bu olayın unutulması için ağlıyor olmamı beklerdi. Ama ben buraya geldim. Sizinle konuşmaya. Oğlunuz beni sahte bir iş teklifiyle kandırdı. Kendi deyimiyle sırf canı öyle istiyor diye bir mekan kapatıp... Aa, ...ama hakkını yemeyeyim, lüks bir mekan kapatıp beni sahneye çıkardı. Ha, bu arada kafasındaki yara de benim eserim. Ellerim dert görmesin. Süme yürüyüp beni taciz etmeye kalkınca kafasında şampanya şişesi patladı. Afiyet olsun. Sana şöyle bir bakınca... ...değişimini görmemek ya. Hatırlamıyorsun değil mi? Ben sana hatırlatayım. Ben attım seni. Ben attım seni ben. Ben duydun mu? Ben tuttum kendi ellerimle. Arayın Nedim, ben geldim. Tırnak izi bunlar. Kim yaptı? Bunu sana kim yaptı? Nedim neden konuşmuyorsun? Anlatabileceğini ikimiz de biliyoruz. Tamam. Bana güvenmiyorsan amcan anlat. Onu çağıralım. Tamam. Ona da anlatmayacaksın. Ama biliyorum.. Bunu nasıl öğreneceğimi biliyorum.. Tamam.. Beni bol bol ara tamam mı? Tamam ararım. Ara. İyi tatiller.. Ah, ben bir bakayım şu kıza.. Sen dur.. Ben bakarım. Konuşacaklarımız var onunla. Bu konuyu daha konuşacağız. Hadi. Hadi lütfen. lütfen. Ceren, kızım iyi misin? Ee, duş alacağım anne. Geldiğimizde duş aldın, ne duşu böyle ikide bir? Ceren! Bu kapı niye kilitli? Ceren sana diyorum! Ceren! Tebrikler anneciğim! Tebrikler! Hemen ne oluyoruz? Ben, ben böyle bir şey görmedim! Yok yani bu kız farklı bir model! E Böylesin tarih yazmadı. Yani gerçekten tarih yazmadı. Helal olsun kıza. Şaka yapmıyorum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Geldi, soframıza dikildi. Çat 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 her şeyi anlattı gitti. İnsan böyle bir küstahlığa ne diyebilir ki? Güle oynaya dalgasını geçti. Gözümüzün içine baka baka oğlumuzu madara edip hepimizle dalga geçti. Bravo. Bu kız şimdi gidip taciz davası falan açmaz değil mi? Tabii canım. Sırada taciz davamız da vardır. Bizim. Ben 15 yaşında değilim. Özel hayatımın hesabını vereceğim. Başlatma özel hayatından. Neler duyuyorum senin hakkında be? Ya tamam ben bir öküzlük yaptım. Yaptım. Ama kız da çok güzel cevabını verdi. Madar etti beni merak etme. Ha eğer bir hesap sorulması gerekiyorsa, eğer yetmediyse bunu o sorar baba. Sen değil. Kalbimin tasını attırma. O kızdan uzak duracaksın. Yoksa bu evi başına yıkarım. Ayaklarını kırarım seni. Neden? Neden? Ha? O kızı diğer kızlardan farklı kılan şey ne? Bak kız ağzın payını verip gitti. Senin kadar büyütmedi mevzuyu. Ya bu kıza o kadar dokunulmaz yapan şey ne? Ne farkı var diğer gezip tozdum kızlardan bu kızı? Başlatma şimdi gezip tozmandan. Edepsiz herif. Kızı kandırıp adam kaçırır gibi mekana kapatmak ne demek ya? Sana yakışıyor mu? Kız taciz diyor, taciz. Haklı. Kızın üstüne yürümek ne demek? Sen serseri misin? Ben seni böyle bir üstürdüm? Ayıp, ayıp, utan be. Tamam, yeter. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha bitmedi, bir dakika. Kız kardeşim var senin be. Kız kardeşim. Adamın biri çıkıp da senin yaptığını kız kardeşine yapsa sen ne yapardın? Ha? Şu kadarcık ahlakı kalmadıysa yer kız kardeşler utan be. Tamam Agah bırak gitsin. Kaçta göz arasında yediğin halklara bak be. Daha neler duyacağız neler. Bana bak. O kızdan senin hakkında bir cümle daha duyayım. Parmağının ucu dokunmuş olsun o kızdan. Geç kaldım baba. Cenk. Parmağımın ucu değil. Ama dudaklarım neydi? Terbiyesiz! Nedim! Lütfen! Şeniz Hanım. Bunu Nedim'e neden yaptınız? kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.